Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün bayan yeleklerinde, dikdörtgen şal yapımında veya lif yapımında kullanabileceğiniz çok amaçlı bir model anlatmayı düşünüyorum sizlere. Ben modeli Alize Angora Gold ile çalıştım. Bayan yeleklerinde ve şal yapımında nasıl duracağını görmenizi istediğim için ince iple çalıştım. Modelimin her iki yüzü de aynı şekilde görülmekte. Çift taraflı kullanılabilen bir model. Başlangıcı için 6 zincir ve katlar olarak hesaplayabilirsiniz. İstediğiniz uzunlukta çekerek 6 ve katlarını hesaplayarak çekebilirsiniz. Şimdi ben size orta kalınlıkta bir iple anlatmak istiyorum ki modelimi daha rahat anlayabilin, hem de orta kalınlıkta bir iple nasıl olduğunu görelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başlangıcı saymıyorum. Sonrasında 6 ve katlar olarak sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ve katlarını çektikten sonra elimle şu şekilde tutuyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Başını doladım ve elimle tuttuğum noktaya batarak bir tane uzatarak ilmek çektim. Başını doladım. Aynı noktadan ikinci ilmeğimi uzattım. Başını doladım. 3. Başını doladım. Dördüncü ilmeğimi çıkartıyorum. Başını doladım ve tam 5 tane ilmek uzatarak aynı noktadan şu şekilde bir dolgu yaptım. Hepsini bir kere toplayarak bir zincirle sıkıştırdım. 1, 2, 3 tane daha zincir çektim ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincire batıyorum. Sık iğne örer gibi zincirimi bir kere de sabitliyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Ve aynı noktaya 1, başını doladım. 2, başını doladım. 3, başını doladım. 4, başını doladım. Tam 5 tane ilmeğimi uzatarak çıkarttım. Ve çıkarttığım ilmeklerimi bir kere de topluyorum. Bir zincirle sıkıştırıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincire batıyorum. Çıkarttığım ilmeğimi sık iğne örer gibi bir kere topluyorum. 3 tane tekrar zincir çekiyorum ve başlangıç noktasına batarak tam 5 tane ilmek uzatarak çekiyorum. 2, 3, 4, 5 ve hepsini bir kere toplayarak bir tane zincirle sabitliyorum.
3 tane zincir çekiyorum ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Son zincire batıyorum ve bir kere de sık iğne yapar gibi topluyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya 5 tane daha dolgu yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Hepsini bir kere de topluyorum ve bir tane zincirle sıkıştırıyorum. Başını doladım. Aynı noktaya batarak bir tane üçlü trabzan yaptım. Örgümüzün ilk başlangıç sırası bu şekilde devam edecek. Sonra üst sıraya geçiyoruz. Her üst sıraya geçiş aynı şekilde yapılmakta. Bundan sonrası hep aynı devam edecek. 2 tane zincir çektim ve örgümü ters çevirdim. Dolgumun tepe kısmına batarak bir tane ilmek çektim ve sık iğne örer gibi buraya küçücük bir yuva oluşturdum. 3 tane zincir çekiyorum. Dolgumun yanındaki çekmiş olduğum zincirle dolgumun arasına şu şekilde boşluğuna aynı şekilde dolgumu yapıyorum. Bir kere çektim. Başını doladım. Bir daha çektim. Başını doladım. 3. Başını doladım. 4. Başını doladım. 5 defa ilmek çekiyorum. Ve hepsini bir kere toplayarak bir tane zincirle sıkıştırıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3 tane daha zincir çekiyorum. Bir sonraki dolgumun tepe kısmına batarak sık iğne örer gibi zincirimi buraya sabitliyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum ve başını doluyorum. Dolgumun yanındaki çekmiş olduğum zincirle arasındaki boşluğa batarak 5 defa da dolgumu yapıyorum. 3, 4 ve 5. Hepsini bir kere toplayarak bir zincirle sıkıştırıyorum dolgumu. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki dolgumun tepesine batarak sık iğne örer gibi zincirimi sabitliyorum. Şu anda bakın dolgum yan şekilde durmakta. Bu dolgumun başındaki çekmiş olduğum zincirle arasındaki boşluğa girerek yapıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum ve başını alıyorum. Aynı şekilde boşluğa 5 tane dolgu yapıyorum. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. Takipçisi 100.000'in üzerinde olan sayfa bana aittir. Diğer sayfalar sadece benim ismimle açılmıştır. Benimle ilgisi yoktur. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Son dolgumun tepesine batıyorum.
Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Ve son dolgumun kenarındaki zincirli olan arasındaki boşluğa giriyorum. 2 3 4 5 defa da çekiyorum. Ve bir kere de toplayarak bir tane zincirle sıkıştırıyorum. Başını doladım. Dolgumun şu başlangıcın yanındaki zincire batıyorum ve bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu yandaki yaptığım trabzanlar yan taraftaki şu gördüğünüz kısmı oluşturacak. Dikişe gelecek olan kısmı. Şimdi tekrar üst sıraya geçiyorum. 1, 2 zincir çekip örgümü ters çevirdim. Üst sıraya geçiş ve bundan sonrası sürekli aynı şekilde. Dolgumun tepesine batıyorum. Bir ilmek çıkartarak sık iğne örer gibi buraya bir tane küçük yuva oluşturuyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Ve dolgumun yanındaki zincirle arasındaki boşluğa girerek 5 defa da dolgumu yapıyorum. 3 4 5. Hepsini bir kere de topluyorum. Bir zincirle sıkıştırıyorum. Devam ediyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki dolgumun tepe kısmına batarak sık iğne örer gibi bir kere de ilmeklerimi topluyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bu yan duran dolgumun yanındaki şu zincirle arasındaki boşluğa giriyorum. Ve 1 2 3 4 5 defa da çektiğim ilmeklerimi bir kere de toplayıp bir tane zincirle sıkıştırıyorum. Sıra sonuna geldim. En son dolgumun tepesine battım. 3 zincir çekerek ara boşluğundaki zincirden dolgumu yaptım. Şimdi başını doluyorum. Biraz sırada dönüşte bir tane minicik iki zincirle yuva oluşturmuştuk. Oraya batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve 1, 2, 3 defa da örüyorum. Burası dediğim gibi yan tarafta gelecek olan dikiş kısmı. Yelek yaparsanız dikiş kısmı, şal olarak veya lif olarak kullanırsanız da şu şekilde yan kısmını oluşturacak. 2 tane zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum ve ilk başlangıçtaki dolgumun tepesine batarak sık iğne örer gibi bir tane küçük yuva oluşturuyorum. 3 tane zincir çekip dolgumun yanındaki zincirle ikisinin arası boşluğuna girerek 5 defa da çektiğim dolgumu yapıyorum. Gördüğünüz gibi tek bir yapılış şekli var. Örgüye başlanış şekli ve bitiriliş şekli de sürekli aynı şekilde devam etmekte. Orta kalınlıkta bir iple de duruşu bu şekilde. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Ücretsiz olan YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone ol yazısının yanındaki zile tıklayarak benden gelen bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.